Öncelikle üretmiş olduğumuz bu ürün, bu dezenfektan %100 doğal bir üründür. Biz İSTAÇ olarak bunu üretmekle beraber İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve bağlı kuruluşlarının bu tür ihtiyaçlarını karşılamak konusunda ciddi bir tasarruf sağlamış olacağız. Ürünün üretimi günlük aşağı yukarı 24 bin litre olarak tarafımızca gerçekleştirilmektedir. Ürünün bir özelliği de litresiyle, bir litresiyle aşağı yukarı 800 metrekarelik bir alanın hava ve ortam dezenfektasyonu sağlamaktadır.
Diğer dezenfektanlardan ayıran en önemli özelliklerinden birisi de formülün endojen kimyasal, yani insan vücudunda da üretilen bir formül olması nedeniyle insana zararı olmaması, diğer canlılara zararının olmaması, parçalandıktan sonra doğada birikmemesi ve dolayısıyla atık ürün oluşmaması. Kullandığımız hipokloröz formülü su ve tuzdan elektrik enerjisiyle bir reaksiyon sonucu su ve tuzun bileşiminden oluşan bir kimyasal formüldür. Bahsettiğimiz hipokloröz asit insan vücudunda savunma sistemini oluşturan nötrofillerin içerisinde de üretilen bir moleküldür. Dolayısıyla endojen bir kimyasaldır. Ve sadece dezenfektan değildir, aynı zamanda antiseptiktir. Biliyorsunuz antiseptikler canlılarda tedavi amaçlı kullanılabilir. Dezenfektanlar sadece cansız maddeler üzerinde temizlik amaçlı ya da mikroorganizmalardan koruma amaçlı kullanılan maddelerdir. Bu formülün özelliği de biraz önce bahsettiğim gibi hem antiseptik hem de dezenfektan olmasıdır. Biz İstanbul'da bugüne kadar 30 milyon metrekare kapalı alanda dezenfeksiyon çalışması yaptık. Ve bu ekiplerimizle İstanbul'daki tüm kapalı alanlara hizmet vermeye devam edeceğiz.
Böyle renk skalasından da hangi konsantrasyonda ürettiğimizi test edebiliyoruz. Çevre laboratuvarımızda da daha gelişmiş bir şekilde testleri var. Onları da yapıyoruz.